Yılda ortalama iki yüz bin metrekare taahhüt. sekiz yüz onun üzerinde tamamlanmış proje. otuz bir yıllık istikrar.
Umut İnşaat, fabrika, sanayi sitesi, okul, hastane, toplu konut, alışveriş merkezleri, villa ve altyapı çalışmalarında uzmanlaştı. Deneyimin getirdiği çözüm üretme kapasitemiz ile yüklendiğimiz taahhütleri zamanında ve en yüksek müşteri memnuniyeti ile yerine getirmenin yarattığı güvenle çalışıyoruz.
Planlı ve sistemli çalışma prensibiyle zamanında teslimat yanı sıra yürüttüğü eş zamanlı projelerle de yılda iki yüz bin metrekarelik taahhüt gerçekleştiren Umut İnşaat, başta Bursa olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında ve yurt dışında kentlere kimlik katan yapılara imza atıyor. Umut İnşaat, on sekiz mühendis, dört mimar ve sahada çalışan sekiz yüz elli elemanıyla uyumlu bir takım çalışması sergiliyor. İşte bu uyumlu ekibin eseri olan binalardan birkaç örnek. Bursa'nın en önemli alışveriş merkezlerinden olan Kent Meydanı, doksan bin metrekarelik inşaat alanına sahip. on sekiz ayda bitirilen dört katı yer altında bulunan Kent Meydanı'yla uluslararası en iyi çelik bina mimari ödülüne sahip olan Bursa Sebze Meyve ve Balık Hali inşaatı birlikte yürütüldü. Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın da ikinci büyük hali olan iki yüz dönüm arazi üzerine yapılan ve yol yapımı dahil tüm altyapı çalışmaları Umut İnşaat tarafından yürütülen yetmiş dört bin metrekarelik kompleks sadece yirmi beş ayda teslim edildi. Uluslararası yatırımcılar da Umut İnşaat'la çalışmayı seçti. IKEA Bursa'daki otuz beş bin metrekarelik binasının inşaatını Umut İnşaat'tan dokuz ayda teslim aldı. Dünyada IKEA mağazalarının içinde en hızlı tamamlanan inşaat, Umut İnşaat'ın yaptığı Bursa IKEA oldu. IKEA Bursa'nın inşaatı devam ederken Umut İnşaat, Güneş'in başkenti Antalya'da beş yıldızlı Baya Otel inşaatını da en titiz şekilde yürüttü. altmış bin metrekare arazi üzerine oturan otuz dört bin metrekarelik otelin altı ay gibi kısa bir sürede betonarmesi bitirildi ve toplam on sekiz ayda otel turizme kazandırıldı.
Yeşil Bursa'nın turizm atağında da görev üstlenen şirket, ülkemizin en güzel şehir otellerinden birini inşa etti. dokuz bin dokuz yüz yirmi metrekarelik Bursa Baya, temeline ilk harç atılmasından sonraki on üç ay içerisinde konuklarını ağırlamaya başladı. Bir yandan Bursa Baya Otel inşaatı devam ederken, bir yandan da aynı zamanda Umut İnşaat'ın iştirakçisi olduğu Sançim Çimento Fabrikası inşaat çalışmaları sürdürüldü. bir milyon üç yüz bin ton çimento üretim kapasitesine sahip fabrika on sekiz ay içinde tamamlandı ve Türkiye'nin en hızlı bitirilen çimento fabrikası unvanına sahip oldu. Eskişehir Acıbadem Hastanesi ile sağlık alanına da imzasını atan Umut İnşaat, on dokuz bin sekiz yüz metrekarelik tam donanımlı inşaatını kısa süre içerisinde bitirdi. yetmiş beş bin metrekarelik Eskişehir Özdilek Alışveriş Merkezi ve Konut Rezidans inşaatı da Umut İnşaat kriterlerine uygun olarak sonuçlandırıldı. Umut İnşaat, konut projeleriyle de karlı yatırımlar ve fark yaratan yaşam alanları inşa etti. elli dört bin metrekarelik Green Park ve kırk beş bin metrekarelik Kristal Park, Bursa'nın ayrıcalıklı yapıları arasındaki yerini aldı. Kalitesini I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir ve I S O on sekiz bin bir standartlarıyla belgeleyen Umut İnşaat, iştirakçisi olduğu Sançim Çimento Fabrikası ve hazır beton tesisleriyle de başarısının tesadüfi ve dönemsel olmadığını kanıtlıyor.
Biz sadece Bursa'nın değil, uluslararası güven inşa eden ve geleceğe umutla bakmanın altyapısını hazırlayan bir firma olarak var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.